Arkadaşlar hiç bize kalp atmıyorsunuz, yani like. Lütfen like atın. Üzülüyoruz. Sizin için bir sürü emek atıyoruz. Size bir sürü video çekiyoruz. Ama siz hiç bize like atmıyorsunuz. Bir kere like atsanız ne olur? Biz fakir mi kalalım? Sizin için çekiyoruz bunları. Lütfen bir kere like atın. Sizi biz çok seviyoruz. Sizin için like atıyoruz. Ama siz bize like atmıyorsunuz. Sizin için çekiyoruz bu videoları. Siz bize like atın. Sizin için çektiğimiz videolara hiç like gelmiyor. Video çekmeyelim olsun bitsin, öyle mi istiyorsunuz? Bütün videolarımı sileyim. Sonra hiç video atmayayım. Öyle mi istiyorsunuz? Ben like istiyorum. Sizi çok seviyorum. Lütfen like atın.